Üstteki kumanda bizden alınan kumanda. Alttaki kumanda orijinal kumanda. Önce bir tuşuna basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönüyor. İkinci tuşa 3-4 defa basıyoruz. Bu esnada parmağım hep bir tuşun üzerinde ve alttaki şey sırt sırta dayalı. Ondan sonra ışığın söndüğünü görüyorsunuz 5-6 kere bastıktan sonra. Hala basıyorum ve bu esnada alttaki bir tuşuna basıyorum. Işık yanıp sönecek şimdi. Basmaya başladım. Elimi 10 saniye tutuyorum. Birinci tuş kopyalandı. Aynı şekilde ikinci tuş için ikinci tuşa basılı tutuyorum. Üstteki bizden alınan kumandanın. İlk tuşuna 4-5 kere basıyorum. Işık sönecek. Işık söndü. Alttaki kumandanın ikinci tuşuna basıyorum. Elim hala ikinci tuşta. Şimdi orijinalin ikinci tuşuna basıyorum. Işık yanmaya söylüyor. 10 başladı. 10 saniye sonra kopyalama işlemi tamamlandı. Şu an bu orijinal kumanda gibi oldu.